Her yerde mermi yok şu an. Aa, görmeden vur.
Ay! Yeni bir PUBG Mobile video. Yeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selam arkadaşlar. <laughs> Bugün AVM'yi 4 seviye yaptık. Ölüm duyurusunu aldık. <laughs> Ve Toki AVM'de <laughs> efsane bir fight döndürdük. Çok da güzeldi. Ölüm duyurusunu da görmüş olduk. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Lan ne oldu?
Abi ilk başta başka bir şey dedin ya.
Ne dedim?
PUBG Mobile diyeceğine. <laughs>
Ne dedim?
Ay.
Ne dedim söylesene.
Abi sen ilk başta dedin ya PUBG Mobile.
<laughs> Oy şu bir.
İyi.
Kardeş. Şu iki. Aa.
Şöyle güzel bir yer.
Aa eğim koymuş hain. Tut lan.
Allah tam atmanın sırası mıydı ya?
Ya tam düzeleceğim vurdum.
Ne? O öldü ha, ölmüş tamam. Ey ben pikleyemeden vurdun abi. De beni nereden vurdu bu? Biri girdi binaya.
Girsin.
Galiba. Ben yanlış mı duydum?
Tut.
Her yerde mermi yiyorum şu an. <laughs> Bak. Yine duydum o sesi. Niye öyle oldu ya o? Bir de aynı hareketi yapsana. Oo, görmeden vuruyor.
Aha. Ulan yandaki vurdu hain.
Tek ye. Tek ye.
Oğlum bak ısıracağım bak ekranı. Neyse gerek yok, koruma camı da yok şimdi. Biri aşağı atladı. O ne yapıyor lan? Bir daha yap. Bir daha yap. Bir daha, bir daha, bir daha. Gidiyordum ha.
Ay! Hainler.
Sinirimi bozdu bu adam bak. Bak göstermiyor şimdi. Biri ortaya mı geçiyordu?
Ya ucuna denk geldi. Eğimi ayarlayamadım.
Açmış orada bekliyor dürbünü bak.
Al o zaman.
Skoba açıp bekliyorlar. Kafa açacağım telefona yeter ya.
Eğim koyuyor ya ibiş. Deli etmem yok mu onu biraz?
Sinirim bozdular oğlum bak. Ağlayacağım şimdi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Abdü. Deli oldun lan bakacağım diye. Hayırdır aslan parçası, sen nereye geliyorsun? Ah be!
Bak bu her boyun var ya şimdi.
Seni o mu vuruyor sürekli?
Bir daha bak bir daha. Abi açıyor eğimi bekliyor bak. Ağlayacağım şu sinirden ya.
Ağlama lan.
Yat.
Ya ucundan yedim.
Aa, kaybettik mi lan? Ah be. Adam 22'nin 20'sini de senden aldı oğlum.
En son mikrofonu sövdüm. <laughs> Vallahi bak.
<laughs>
Sinirim bozdu ya. Psikolojim bozuldu ya.
Aa, burası çok parlak ya.
Vallahi o arkadaki yazı kör ediyor. Yer mi değiştik abi? Şuraya geçelim gel. <laughs>
Aga be.
Gözümü alıyor ya. Ne sıkın lan. Biz niye hep 3 kişiyiz ya? 4 olamıyoruz mu? Ay. Ya çok parlak, gözümü alıyor. Kör oldum.
Aha!
İyidir. Bunlar kolay abi. Ben bunlara saplayacağım.
Tabii efendim.
Bir saniye. Ben bir güzel ama çok gözümü alıyor ya.
Lan eğimi ya. Of, zoom açmıştım, kapatmıştım ne güzel. Var mı ne öyle vurup kaçmak?
Sen göstersene oğlum. Hiç de göstermiyorlar ha. Oğlum şarj alıyor telefon. Kulaklık. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Duymuyorum abi, haberin olsun konuşuyorsan.
<laughs> Konuşmuyorum çünkü. Adamlara odaklanmıştım. Ya. Ya hayır hayır hayır.
Ay hoştu lan. Sıksana abi bir daha. Bir daha sık.
Ne oldu ki?
Evet, kulaklık ters. Şimdi bunu düzeltelim. Şarj alıyor mu? Alıyor.
Ya delirdim ama ya. Full aim. Aim koyuyor ibişler.
Az önce işte öyle mudur ne bo işte. O da aynı şekilde yapıyordu. Kafayı yiyeceğim, benden başkasını bulmuyordu ya. Ya göstersenize.
Dur bunları biraz deli edeceğim ben.
Ben körüm herhalde. Ne abi?
Bunları biraz deli edeceğim ben.
Abi vallahi böyle bekliyorum. Mermi. Tek ya.
<laughs>
Ben vurunca tek yiyorum. Anlamıyorum vallahi anlamıyorum.
Delirdim.
Ekranı ısıracağım abi bak. Lan bir gösterme ya.
Yan taraf sana ne oldu yan taraf?
Sen ne otoban müdahale ediyorsun. Sen git ekmeğine bak ya.
Al o zaman.
Bizi bir sal. Bizi bitirdim be.
Kara köpek seni.
Kafasını aldım. Bir daha yap. Bir daha bir daha ne olur bir daha. Ana az önceki eleman. Bizim takımdaki eleman. O da bu maçta. Bir daha göster. Ne olur göster. Bir tane daha göster. Kör oldum.
Ah.
Göremiyorum.
Aha. O da değiştirirken vurdu hain.
Ne oldu abi? Bir dakika ben halledeceğim. Bir 10 kill yapmam lazım. Sesi de kapatmam lazım. Tek ya Allah'ın belası. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Neyse. Oğlum hadi.
Ya yan tarafa bak ya.
Sakin. Oo.
I need a weapon.
Bu sefer kilim az benim ya.
Müsaadenle mikrofonu kapatıyorum abi.
Ya yedin ama sen. Bizim binada biri var.
Biri girdi binaya. Evet. Ben de onu söylüyordum tam. Ne yapıyorsun lan Suriyeli?
Başkası vurdu lan.
He, başkası vurdu. <laughs> Eşek ya. Geldi bizim binaya başkası vurdu.
<laughs> Hadi kazanmış olalım ya.
Ana maç ya. Puh, aldılar ya, yine yenildik abi.
Aga be.
Bu sefer kötü verdi, önümü göremiyorum. Kör oldum yemin ediyorum. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, AVM'yi 4 seviye yaptık. Ölüm duyurusunu aldık. Güzeldi bir de Toki AVM yaptık. Güzeldi. Güzel fight oldu. Hoşuma gitti. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.